Merhaba arkadaşlar, Türkçe Spiker yine bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlere bol gollü bir maç anlatacağım, umarım keyif alırsınız. Ve rakibim. Benim kadrom son hali. Ve rakip Mümin'in kadrosu. Maça Müminler başlıyor, sahne sizin.
For the players to walk out to. Such scenes here, a sea of team colours, songs ringing down from the stands. The tone is set for the ninety minutes out.
Maalesef top geçmedi, güzel ataktı.
If you just join,
Topu kapan Müminler için bir fırsat olabilir.
Jim, which player is best equipped for this game?
Yeah, Marc-Andre ter Stegen. He's got everything you'd want from a top-level keeper.
There's the shot! Good ball,
Resmen rakibe top nasıl oynanır dersi vermişler, helal olsun sakalsız Mümin bu aralar formda, farkındayım.
Well, once more, it's him, and we can't be surprised because his, inst yeah, his
but this time.
Golü yiyen rakip Mümin hata yapmaya başladı, bunu gören Müminler rakibi sahadan silmek istiyor, bakalım neler olacak.
instinct told him that the keeper would struggle to cope with that. So top marks for following up. I think um, it's really sharp play. It was well read, and he was a little quicker than everybody else.
Well, that has certainly made things interesting.
Kademe dikkatli korner.
Corner.
Cübbeli Mümin bana şarkı söyler misin?
He rises!
Sesi kötüymüş.
It's over and intercepts.
Ender gelişen rakibin atağını izliyoruz.
Madrid finding their passes. Can he finish?
Maalesef kademe hata yaptı, durum bir bir.
It's in! We score!
Well, that's so refreshing.
Erken cevap veren rakibe erkenden cevap vermek yakışır diyerekten başlayalım.
They went a goal down, and you never would have guessed it. Their reaction has been emphatic. Well, there's always a chance of being caught like that when you surrender the...
Tries a shot!
Bu iş bu kadar. Sakalsız Mümin şova devam ediyor.
Oh, Turkey!
Böyle böyle derken ilk yarı bitti.
Reached half-time. Well, the two sides have played this game so two one.
It is.
Burada rakip Mümin pas hatası yaptı, şimdi Müminler için bir kontra atak fırsatı.
We are already promptly back underway.
Oh, how that cross missed everyone is an absolute mystery to me.
Kademe dikkatli.
It warranted a finishing
Yeniden atak
And the
touch.
fırsatı ve gol gol gol.
shot! It's complete awareness.
Gol kervanına gizli Mümin de katıldı, gol atmayan bir kaleci kaldı sanırım.
He understood what was needed and he executed it smoothly.
Well, look,
And Stoichkov!
Kaleci Mümin de ben çıkartırım siz atın dedi, adam gibi adam kaleci Mümin.
It's loose now and they want to get it back. Turkey different.
İyice sinirlenen rakip Mümin haşin ve gaddar bir şekilde geliyor, dikkat etmek lazım.
Lukebakio. Well, it looked promising for a moment, but it came to nothing. Just the goalkeeper to beat. Can he finish?
Neyse ki bunun ayağı bozuk.
Oh, he's managed to get it all, able to make it happen for all his good intentions.
İyice ataklarını sıklaştıran rakip Mümin gol arıyor. Kaleci ben daha ölmedim diyor, beton yetmez beton.
Stoichkov! That's what you...
Çıkarken kaptırdığın topa bakın, resmen komedi.
Madrid do have a chance to counter here. Now it's Mbappe. He's beaten the offside and the shot!
Ayağına gelen fırsatı tepmeyen rakip Mümin durumu üç iki yaptı.
He's got a goal! What a whole new complexion!
Artık fişi çekmek isteyen Müminler son bir şarkı söylemek istiyor.
And he stuck it away as if laser guided.
he had the whole picture in his head, Peter. He didn't even look at the goalkeeper.
This is threatening to become a really good game. And the shot!
Bu gol son sözümüz olsun.
And it's in! And
Müminlerin cazibesine dayanamayan rakip Mümin maalesef kaçtı.